Merhaba sevgili yay burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Sevgili yaydaşlarım, çok yorgunum. Gerçekten belli oluyordur. Ee, onun için de geciktim. Ee, maalesef çok koşturdum bu hafta. O da beni biraz yordu. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız sizler için neler söylüyor. Sevgili yaylar, evet. Yorgunluk. <laughs> Biraz yorgunluk, biraz e, mücadele dolu bir haftaya başlamış olabilirsiniz. Bu arada yeni ortamlar, yeni insanlar görebilirsiniz. Yakın çevrenizde iş arkadaşlarınız, özel hayatınızdaki insanlar, aile çevreniz, bazı e, tutarsız davranışta bulunan insanları hayatınızdan çıkarabilirsiniz. Çok güvendiğiniz bir insanın aslında güvendiğiniz biri olmadığını, size dost gibi gözüküp arkanızdan hançerlemeye çalıştığını görebilirsiniz. Diyelim işte aksilikler, devlet kapısıyla ilgili, iş hayatınızla ilgili yaşadığınız aksilikler biraz sizi yormuş, biraz kırmış olabilir. Ama hafta sonuna doğru alacağınız güzel haberler, sürpriz haberler ve maddi durumunuzda oluşacak yeni gelişmeler sizi oldukça mutlu edecektir. İlanı aşk alabilirsiniz, edebilirsiniz. Hiç ummadığınız bir insanla karşılaşabilir, hayatımın insanı diyebilirsiniz. Sürpriz aşklar kapıda. Evinizle ilgili bir değişim söz konusu. Kendi evine sahip olan bir yay burcu iseniz evinizle ilgili bir tadilat, tamirat işiniz gündeme gelebilir. Veya işte kiracısınızdır, evinizi değiştirmek isteyeceksiniz. Bir ev arayışında olabilirsiniz. Sevdiklerinizden uzaktaysanız biraz özlem duyuyor. Bunun haklı depresyonunu yaşıyor olabilirsiniz. Allah kavuştursun diyelim. Bol bol e, hareket edin, bol bol yürüyün. Uyku düzensizlikleri sizi çok yormuş. Hayal kırıklıkları sizi çok yormuş. Ama dediğim gibi olacak yeni gelişmeler sizi mutlu edecektir. Karamsarlıktan çıkın. Gücünüzü tekrar elinize alın sevgili yaylar. Uzun zamandır görüşmediğin, iletişimde olmadığın, arkadaşın, sevdiğin bir insandan haber alabilir. Günübirlik bir seyahate çıkma işiniz olabilir. Sürpriz haberler, sürpriz gelişmeler sizi mutlu edecektir. Tedirgin olduğunuz bir olay varsa bununla ilgili de yakın çevrenizden birilerinin desteğiyle kısa zamanda kurtulacaksınız. Evet, çalışıyorsun, çabalıyorsun, koşturuyorsun ve haklı olarak da bunun karşılığını alacağım bir hafta. <clears throat> Vücut ağrıları, Eklem ağrıları, tansiyon iniş çıkışlarına dikkat edin. Elektronik aletlerinizde bir aksama, bir huzursuzluk olabilir. Bununla ilgili biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yeni evli bir yay burcu iseniz bir bebek müjdesi alacaksınız. Allah analı babalı büyütsün diyelim şimdiden. Adaletin kılıcını çekeceğin ve artık çok şükür rahatladım diyeceğin sıkıntıların üzerinden atlayıp geçiyorsun. Evet, bu hafta nazar etkisi çok fazla. Dedikodun yapılabilir. Tanımadığın insanlar seni tanıyorlarmış gibi birebir hakkında konuşabilirler. Bunlar kulağına gelebilir, biraz canı sıkılabilir, aldırma. Burayı kapat, burayı kapat, ne derse desinler. Bir e, erene mi sormuşlar dervişe, falanca insan senin dedikodunu yapıyor diye. Olsun, defterini dolduruyor demiş. Arkadan konuşanlar da defter dolduruyorlar. Çünkü bu dünyanın bir de öbür tarafı var. İlahi adalet elbette kim kime ne yaptıysa karşılığını verecektir. Sevgili Yay burcu, duygusal bir süreçtesin. Kaybettiklerinin acısını yaşıyor olabilirsin. İşte eşin, ailenden biri, çocuğun, çok sevdiğin bir arkadaşın. Bunların belki birazcık özlemini duyup huzursuz oluyorsun. Devlet kapısı ile ilgili çözümlenmesi gereken işlerinizle ilgili olumlu gelişmeler var. Özellikle gelecek olan toplu bir para, yapmak istediğin bir işin varsa ilaç gibi gelecek. Evet, bazı engeller, bazı aksilikler olmuş ama hiç ummadığın bir anda bu düğümlerin çözümlendiğini göreceksin. Birazcık dediğim gibi enerjini yoğunlaştır. Birazcık tansiyon iniş çıkışlarına dikkat et ve yemene içmene dikkat et. İnşallah karşılığını kat be kat alırsınız. Hayırlı haftalarınız olsun. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onların mamasını ve suyunu e, vermekten kaçınmayalım. Özel bakım için D M'den yazarak benimle e, iletişim kurabilir ve bilgi alabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum. Merhaba sevgili Oğlak Burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız sizler için neler söylüyor. Sevgili Oğlaklar, muhtemelen Yay burcundan olan bir insandan, bir kadından yapacağınız bir konuşma, alacağınız bir destek sizi biraz rahatlatacaktır. Savaşıyorsun, mücadele ediyorsun, çalışıyorsun. Bazen kendini çok yalnız hissediyorsun. Ama bu yalnızlığın, mücadelenin sonunda da sütün kaymağını yiyeceksin diyebilirim. Zaferin var, kılıcın var. Bulunduğun ortamlarda, girdiğin ortamlarda dikkatleri üzerine çekeceğin, Yaşadığın çevrede de saygınlığının artacağı bir dönem. Evet, bir sınavın varsa ya da diyelim ki başka bir ülkedesin, e, oturma izni, çalışma izni vesaire bu tür şeylerle bu hafta uğraşabilir. Hafta sonunda da olumlu bir gelişme yaşayabilirsin. Maddi manevi bolluk, bereket, büyük bir değişime hazır ol. Sevgili Oğlak, hayatınla ilgili, evinle, etrafınla ilgili bir değişime hazır ol. Akıntıya kaptırmışsın kendini. Bırak, her şey oluruna varır diyeceğim sana. Evet, ruhunda asilik olabilir, inatlaşma olabilir, gurur olabilir ama yapmak istediklerini de planlı bir şekilde yaparsan sonunda sana olumlu olarak yansıyacaktır. Bazı kayıplarınız olabilir, bazı hatalar olabilir, sizi suçlayabilirler. Siz, siz de bu suçluluk duygusu altında ezilebilirsiniz. Ya da karşınıza biri çıkmıştır. Bu insanı e, ölçüyorsun, biçiyorsun. Eski geçmişinde yaşadığın, daha önce ilişki yaşadığın biriyle karşılaştırıyorsun. O muydu, bu muydu? Bu karşılaştırmayı yaparsan kaybedersin diyebilirim. Biraz dinlen, biraz içine dön, kendi iç dünyanla ne yapmak istiyorsan yap. Hayatınla ilgili olumlu bir süreç gündeme gelecek. Geçmişi de yaşamayı bırak. Kıskançlık, fesatlık, vesvese, kuruntu dolu ortamlardan mümkün olduğunca uzak durmanı istiyorum. Oğlak e, beyi veya bayanı, ailesi olan, çoluğu çocuğu olan bir mutluluk ve bir huzur sizinle beraber ruhunda çiçekler filizleniyor diyebilirim. Sürpriz gelişmelerle adeta küllerinizden doğacağınız bir hafta. Ayak ağrıları, ayak tabanı, topuk ağrıları gündeme gelebilir. Bir de dişlerle ilgili ufak tefek sıkıntılar sizi zorlayabilir. Aman ha, dikkat edin. Sağlık her şeyden önemli. Evet, yeni iş, yeni ortam, yeni ev, yeni insanlar sana ve ruhuna iyi gelecektir. Yolculuklar var, sürpriz yolculuklar yapabilirsin. Sürpriz yolcun gelebilir. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımıza e, su ve mama vermekten kaçınmayalım. E, hayvanlarımızı e, koruyalım, kollayalım. İmkanı olanlar da hayvan sahiplensinler. Bir cana can olun. Onlar size çok güzel can oluyorlar. Hayırlı haftalar diliyorum. Sağlık dolu, mutluluk dolu, bereket dolu haftalar diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.